Zamanın birinde minik bir köyde geçimini heykeltıraşlık ile sağlayan bir adam yaşarmış. Herkes ona Mermer Amca diye seslenirmiş. Mermer Amca çok somurtkan, kimseden tavsiye almayan, dediğim dedik bir insanmış. İnsanlar ona yardım etmeye, fikirlerini söylemeye çekinir, ona hiçbir eleştiride bulunamazlarmış. Bu köyde aynı meslek ile geçimini sağlayan bir de çocuk yaşarmış. Yaşı Mermer Amca'ya göre oldukça küçük olmasına rağmen onun heykelleri her zaman daha çok sevilir ve kusursuz olurmuş. Aynı zamanda bütün köy halkı onu çok sever, her zaman etrafında olurmuş. Mermer Amca ise çalışırken yanına kimseyi almaz, yanına gelen çocukları hep azarlarmış. Bu minik köyde her yıl bir şenlik düzenlenirmiş ve bu şenlikte marifetli olan herkes heykel yapar, yarışmaya katılırmış. Ama bugüne kadar olan yarışmaların hepsini küçük çocuk kazanmış. Mermer Amca buna çok sinir olur ve her defasında en iyisini yaptığını düşünmesine rağmen yine küçük çocuk kazanırmış. Artık canından bezen Mermer Amca bu yıl kazanacağına ant içmiş ve neredeyse bir yıldır uğraştığı heykelini yapmaya devam etmiş. Aradan aylar geçmiş ve yarışmaya 2 gün kala Mermer Amca heykelinin son dokunuşlarını yapmış. En son yaptığı esere bakarken bundan daha iyisini hayatım boyunca yapmamıştım. Tamamen kusursuz diye düşünmüş. Yarışmayı kazanacağına emin ve kibirli bir şekilde yalnız başına çalıştığı atölyeden çıkmış. Aynı saatlerde yarışmaya girecek olan küçük çocuk ise etrafındaki büyük kalabalık ile şen şakrak gülüşerek heykelini yapmaya devam ediyormuş. Yoldan geçerken bunu gören Mermer Amca çocuğun kalabalık ortamda nasıl çalışabildiğini çok merak etmiş ama kibri yüzünden bunu soramamış. Ardından beklenen gün gelmiş ve köydeki herkes meydana toplanıp bu şenliğin tadını çıkarmışlar. Sıra yarışmaya gelince köydeki insanlar toplanıp merakla heykelleri görmek için hazırlanmışlar. Heykellerin üzerindeki örtüler açılınca Mermer Amca çocuğun heykelini görmüş ve neredeyse küçük dilini yutuyormuş. Çünkü heykel o kadar kusursuzmuş ki kendi heykeli onun yanında bir parça çamur gibi görünüyormuş. Tabii ki halk tarafından en çok çocuğun yaptığı heykel beğenilmiş ve yine birinci seçilmiş. Artık ağlamaklı olan Mermer Amca gururunu bir tarafa bırakıp çocuğa, "Ben senden çok daha önce başlayıp ilham bulmak için kendimi odalara kapattım ve neredeyse kusursuz bir heykel yaptığımı sanmıştım. Yalvarırım, nedir sırrın, söyle. Malzemen en kaliteli yerlerden mi aldın ya da en keskin bıçakları mı kullandın yoksa dünyanın en berrak sularını mı getirttin?" demiş. Çocuk Mermer amcaya gülümseyerek bakmış ve şöyle demiş. "Hayır Mermer amca, bu dediklerinin hiçbirini yapmadım. Ne kullandığım malzeme daha kaliteli ne de suyum çok uzak diyarlardan. Ama elimde senin asla kullanmadığın bir şey vardı. Sevdiğim insanlar ve onların yaptığı eleştiriler. Ben her zaman heykelimi yaparken sevdiğim insanları çağırır ve onlara heykelde nelerin olmadığını sorarım. Onlar bana eleştirilerini yaparken ben de olmayan yerleri düzeltirim. Sen ise insanların seni eleştirmesinden korktun ve kendini bir odaya kapatarak bütün eleştirileri görmezden geldin.
Ama asıl önemli olan eleştirileri dinleyip onlardan kendine pay çıkarmandı. Ancak yanlışlarını görerek kendini geliştirebilirsin. Mermer amca çocuğun dediklerini duyunca kibrini bir kenara bırakarak çocuğun ne kadar haklı olduğunu düşünmüş. Ertesi sabah köy halkı köy meydanında Mermer amcanın yarışmadaki heykelini görmüşler ve altında şöyle bir yazı yazıyormuş. Kendi gözümle görmeyi reddettiğim hatalarımı sizin elleriniz ile düzeltmek istiyorum. Akşam üzerine doğru heykele bakmaya giden Mermer amca karşısında tamamen kusursuz, hayatında gördüğü en güzel heykeli görmüş. İşte o zamandan bu yana kadar artık insanların düşüncelerine değer vermeye ve yarışmalarda çocuk ile berabere kalmaya devam etmiş.